Merhaba magazinde izleyenleri. Şimdi sırada bomba gibi bir haber dosyası varmış. Ben de çok merak ettim. Gelin hep birlikte izleyelim.
Vilma Eles ve Özge Ulusoy özel itirafları ve makyaj sırlarıyla, Chloe sempatik tavırlarıyla, Özlem Yıldız'sa hayata yeniden tutunduğu keyifli anılarıyla karşınızda. Tabii Vilma Eles'in Chloe'nin karşısında dans etmeye başlaması da cabası. Evet, şimdi sizi Denizli'ye götürüyoruz. Denizli'de gerçekleşen ve ünlü güzellerin renk kattığı defileden çarpıcı görüntüleri özel röportajlarımız eşliğinde ekrana getireceğiz. Ama önce buralara kadar gelmişken Pamukkale'ye bir uğrayalım. Pamukkale, kent kaplıcaları ve akan sulardan kalan karbonat mineralleri teraslarını, travertenleri kapsamakta. Türkiye'nin Ege bölgesinde ılıman bir iklimi olan Menderes Nehri Vadisi'nde bulunur. Görüntüsü ise muhteşem. Burası gerçekten de tam anlamıyla bir doğa harikası. Sevimli dostlarımızın keyfine ise diyecek söz yok doğrusu.
Mamacita Margarita, will you come with me tonight? Just everybody step into the beat. Mamacita Margarita, will you come with me together? Mamacita, como va? Mamacita Margarita, will you come with me tonight? Just everybody step into the beat. Mamacita Margarita, will you come with me together? Mamacita, como va?
Şimdi de defile öncesine uzanıyoruz. Vilma Eles'in makyajı yapılıyor. Ünlü oyuncu makyajındaki hassas dokunuşları kendisi yapıyor. Özge Ulusoy ise saçları yapılırken cep telefonunu karıştırıyor. Artık kimle mesajlaşıyorsa gözünü alamıyor telefondan. Özge Ulusoy hazırlıkların keyifli geçtiğini söylüyor ama hanımefendi biraz yorgunmuş.
Güzel geçiyor. Biraz yorgun bir günüm bugün. Dün gece geç bitti çekimlerimiz. O yüzden az uyuduk. Sabah da uçak erkendi biliyorsunuz.
Ünlü manken defilelerde ve ekrana çıktığında şık makyajıyla dikkat çeken bir isim. Ne var ki cildi bozulmasın diye günlük hayatında pek makyaj yapmıyormuş.
Günlük hayatımda hiç yapmıyorum ama hemen hemen her gün çalıştığım için ben ister istemez makyajlı oluyorum. Çok ağır makyaj yapmıyorum. Eğer e, ekranın önüne çıkmıyorsam göz makyajı falan hiç yapmam. Hatta baz bile, hani fondöten bile sürmem. Ama ekrana çıkıyorsam tabii ki kullanıyoruz.
Özge Ulusoy'dan cilt güzelliğinin sırlarını da öğreniyoruz.
Ben iyi besleniyorum. Ee, evet, çekimlerden az uyku uyuyor olabilirim dönem dönem ama o zaman beslenmeme daha da dikkat gösteriyorum. Günde iki litre su içiyorum. Su cilt için çok önemli.
Ee, bunun yanında aldığım vitaminler var. Her kadının alması gereken multivitamin alıyorum. İşte e, iyi markalı kremleri kullanıyorum.
Bu arada Özge Hanım'ın rengarenk taytı da pek bir şirinmiş.
Sabah ne giydiğimi çok hatırlamıyorum ben şu an. Bugünkü kıyafetime çok bakmayacaksınız. Rahatlık, konfor ve uçakta rahat uyumayı planladım. Düz bir tişört, basic bir tayt var. Zaten e, çalışma ortamlarında mümkün olduğunca kendimi rahat ettirecek kıyafetler seçiyorum.
Konu özel hayata gelince ise Özge Ulusoy'a yakında nişanlanıp evleneceği şeklinde çıkan haberleri soruyoruz. Güzel manken mutlu bir beraberliğinin olduğunu ama evlenmek için çok erken olduğunu söylüyor.
Bunlar kader kısmet işi. Şu an öyle bir şey yok. Bizim için haberler çıkıyor, nişanlanıyorlar falan diye. Öyle bir şey olursa zaten biz göğsümüzü gere gere söyleriz. Bu mutlu bir haber. Ama henüz böyle bir şey için erken. Çok mutlu bir birlikteliğimiz var. Öyle de umarım uzun yıllar devam eder.
Sıra Serdar Ortaç'ın nişanlısı Chloe'ye geldiğinde ise hanımefendi makyajsız kameramızın karşısına geçtiği için kısa süreli bir pişmanlık yaşıyor. Muhabirimizin iltifatı da pek işe yaramıyor sanki.
Ama böyle de çok güzelsin.
Hayır ya. Allah Allah.
Biz tam Chloe'ye Denizli'nin meşhur horozlarından haberdar olup olmadığını soracaktı ki tercüme yapan bir hanımefendi biraz zorlandı. Zorlanınca da Wilma Elles'ten yardım istedi. Sonra da bakın neler oldu.
Vilma. Horoz nasıl denir?
You know, at the wedding when they dance, they move like, like.
Hazır Wilma Elles yanımıza gelmişken mikrofonumuzu ona uzatıyoruz. Güzel oyuncu Denizli'ye geldiği için çok mutlu.
İlk defa Denizli'deyim ve um, çok farklı bir um, doğa görüyorum. Uh, bura pamuk bölgesi ve tabii ki tekstil um, branşı için çok önemli.
Tıpkı Özge Ulusoy gibi Wilma Elles de cildinin bakımına ayrı bir özen gösteriyor. Ünlü oyuncu sağlıklı beslenmenin yanında buhar banyosu da yapıyormuş.
Çok dikkat ediyorum. Şimdi her yerde H D televizyon, yani H D televizyon ve her şey görünüyor. Yani benim cilt temizliğine çok dikkat ediyorum. Um, bunun için buhar yapıyorum, krem uh, ve ama mutlaka sağlıklı bir yemek.
Wilma Elles'in hiç bilmediğimiz bir özelliği varmış. Kendileri mutfakta çok maharetli değilmiş ama yumurtanın her türlüsünü yapıyormuş. Sucuklu, mantarlı ne isterseniz. E buna da şükür, ne diyelim.
Aile için severek pişiriyorum. İki kişi için tabii ki çok zor bir iş yani pişirmek. Aa, ama e, ben her gün yumurta falan pişiriyorum. Kendime için.
Makarna, yumurta.
<laughs> Böyle mantarlı yumurta, sucuklu yumurta, her türlü yumurta.
Yumurtanın her çeşidi var yani.
Evet.
Siz bakmayın öyle söylediğine. Vilma Hanım pasta yapmakta da çok iddialı.
Çok yaratıcıyım. Mesela böyle bir pasta, körili pasta falan yapabilirim. Ya da yani mutlaka farklı bir reçete olacak.
Vilma Eles'in hayvan sevgisi ise çok başka. Evinde beslediği kedisi ona çok düşkünmüş. Vilma ablam eve gelsin de şımarayım diye bütün gün bekliyormuş sevimli minik.
Çok e, düşkün. O her zaman kapıda bekliyor böyle akşam biz geliyoruz diye, inanılmaz e, bir hay yani bir hayvan.
Duygusal.
Çok.
Özel röportajlarımızda sıra Özlem Yıldız'a geliyor. Güzel bayanın askılı mavi mini elbisesini çok beğendik.
Size.
Teşekkür ederim. Yani böyle hani <laughs>
La- Lacivert çok yakışmış.
çünkü şey tema su dediler. Öyle olunca dedim mavi giyeyim bugün dedim.
Özlem Yıldız'ın biraz kilo verdiğini fark ediyoruz. Bize göre yakışmış ama kendisi geri almak istiyor verdiği kiloları.
Bu ara birazcık koşturmak, taşınma telaşı falan kilo verdim. üç dört kilo kadar. Onu alırım tekrar kışın herhalde. Spora da ara verdim. Onun da bir şey hissediyorum, rahatsızlığını hissediyorum. Çünkü çok yorgunum. Hiç halim, kolumu kımıldatacak halim yoktu.
Özlem Hanım evde en çok çocuğuyla birlikte mutfağa girmeyi seviyormuş. Etrafı biraz dağıtıyorlarmış ama bir o kadar da eğleniyorlarmış.
Biraz etraf dağıtıyoruz ama kek börek yaparken <laughs> en çok o kurabiye yapmayı ve onları böyle hamuru yoğurmayı çok seviyor. Böyle aşçı kıyafeti var onun, özel şapkası, önlüğü. İkimiz de önlüklerimizi giyiyoruz. Biraz etraf un, şeker falan oluyor ama olsun, o da tatlılık. E, o keyif alıyor, ben keyif alıyorum. Enerjimizi e, ve e, içinde içimizdeki sevgiyi o yaptığımız şeye yansıttığımız için de çok lezzetli oluyor.
Bu arada Özlem Yıldız'ın çocuğu bu yıl ilkokula başladı. Peki sevimli minik okula gittiği ilk gün ne yapmış dersiniz?
İlk gün eve gelmek istedi. Annemi bırakmayacağım dedi. Ve orada ben bittim zaten. Yani bu böyle devam ederse nereye kadar edeceğini düşündüm. Sonrasında okula ben ne zaman gelsem aynı şeyi yaşadı Demir. Çünkü beni okulda gördüğü zaman tamamen sen de yanımda otur. Ben annemden ayrılmayacağım. Kucağımda oturacak. E, baktım öyle olmuyor. Okula gitme sayılarımı azalttım. Öyle olunca o biraz daha hızlı alıştı.
Özlem Yıldız ayrıldığı eşiyle oğlu Demir için sık sık bir araya geleceklerini de sözlerine ekliyor.
Zaman zaman da bir araya geliyorsunuz efendim çocuğunuz için.
Tabii mutlaka her zaman.
Doğum gününde gelmiştiniz efendim.
Hı hı, evet. <laughs> Evet yani hep böyle olacak.
Bu konuyla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Çünkü söyleyecek bir şey yok yani, bu hani şaşılacak bir şey değil, yadırganacak bir şey değil. Çünkü e, Demir'in etkilenmemesi için elimizden gelen maksimum gayreti gösteriyoruz.
Özlem Yıldız'a teşekkür ettikten sonra az önce makyajsız olduğu için röportajımızı tamamlayamadığımız Chloe'nin yanındayız yeniden.
Güzel bayan sık sık podyumlara çıkıp Türkiye'de çok ünlü olmasından ötürü pek bir mutlu.
No, I never imagined that I would be this popular, especially in a foreign country. In my country, I was working a lot also. Um, because I've been modeling for six years, it's not just a new job for me, but I never imagined that I would be so successful in another country.
Chloe şu sıralar Türkçe öğreniyor. Ayrıca Türk yemeklerini de öğrenmeye çalışıyor. Peki Serdar Ortaç onun yaptığı yemeklerden en çok hangisini seviyormuş acaba?
Serdar doesn't eat my food. He just tastes in it. I mean, I make food from my country because, of course, I can cook Irish food. And when I'm making it, he tastes it, but when he's eating, he likes Turkish food. He, I can't make him break the cycle. I'm trying.
Chloe'nin nasıl bir düğün hayal ettiğini de merak ediyoruz. Malumunuz Serdar Ortaç onunla evlenebilmek için adeta gün sayıyor.
I think I want my wedding to be more simple, um, just as long as all my family and my friends are there. Um, I want my father to walk down the aisle with me, like really traditional wedding in my country. And it doesn't have to be so over the top, yeah, and simple is good for me.
Finalde organizasyon kapsamında gerçekleşen defileden en renkli kareleri ekrana getiriyoruz. Ünlü güzeller podyumda muhteşem görünüyorlar yine. Son